Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in arkadaşıyla birlikte paylaştığı en özel görüntülerden en yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Her zaman en son paylaşımlarını, en özel görüntülerini sizler için paylaştığım yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.